Kimisi dediğim gibi şimdi, kimisi eğitimden sonra, kimisi hiçbir zaman arkadaşlar <clears throat> yapmayacak bunu. Sonuçta hepimiz insanız ve bir topluluğu yönetiyorsanız eğer, bakın bu sizler için bir liderlik dersi olsun aynı zamanda. Bir topluluğu yönetirken herkesten sizin her istediğinizi istediğiniz şekilde yapmasını bekleyemezsiniz. Ee, bunu beklemek yapacağınız en büyük hatadır. Asla ve asla. Ee, insanları her zaman bir topluluğu yönetiyoruz. Bizim işimiz insanla. Ee, hep tasnif dediğimiz şey, yani e, tasnif dediğim şey sınıflandırma diyebiliriz buna. Sınıflandırın her zaman. Kimler e, kimler meraklı sadece? Ürün kullanmıyor. Sadece meraklı eğitimlere geliyor. Kimler ürün kullanıcısı sadece? O kişilere belki yoğun bir performans baskısı yapmanıza gerek yok. Hadi davet alalım, hadi reklam yap, hadi sen de şunu yap, hadi bunu yap demenize gerek yok. E, kimileri sadece e, ürün kullanıcısı olacaklar arkadaşlar. Buna hepimiz saygı duymak zorundayız insanların tercihlerine. E, yani Kayen'deki en iyi profil, en tercih ettiğimiz profil bizim işi inşa eden insanlar değil asla. E, İlla ki şunu biz tercih ediyoruz değil asla. Dediğim gibi kimisi ilgilenmiyorum diyecekler. Kimisi ayda yılda bir kere ürün alacak. Okey, sıkıntı yok. Başımızın üzerinde yeri var. Kimisi sırf merakından gelecek eğitimleri izleyecek. Okey, sıkıntı yok. Başımızın üzerinde yeri var. Kimisi merakından gelip WhatsApp gruplarında olacak. Okey, sıkıntı yok. Başımızın üzerinde yeri var. Kimisi ticaretin de ucundan tutayım. Küçük de olsa bir ticaretim olsun. üç beş kuruş oradan gelsin. Yani en azından damlamış olur. Okey, sıkıntı yok. Başımızın üzerinde yeri var. Kimisi ben aynı zamanda devasa bir ticaret inşa ediyorum diye diyecek olanlar var. Okey, başımızın üzerinde yeri var. Sonuçta hiçbirimiz burada e, hiçbirimizin kara kaşı kara gözü için bulunmuyoruz. Evet, birbirimizi çok seviyoruz. Evet, birbirimize bağlı insanlarız ancak bağımlı insanlar değiliz. Sonuçta herkes kendi menfaatleri, e, çıkarları doğrultusunda e, sonuçta burada oluyor. Hepimiz, bu, bu gayet tabii, bu gayet doğal. Tabii ki ortak çıkarlarımız var. E, Bunu konuşmak da bizim için gayet doğal arkadaşlar. Dolayısıyla rahat olun. E, ekibinizdeki herkes rahat olsun. E, ama dediğim gibi eğer ki bir ticareti güçlü bir şekilde inşa etmeyi de düşünüyorsanız her zaman bu sınıflandırma konusunu çok iyi dikkate e, almak zorundasınız. Hiç kimsenin sizin zamanınızı e, zamanınızı harcamasına, zamanınızı yok etmesine izin vermeyin. E, en bizim mesela kendi adıma konuşacak olursam benim en çok E, ya kimlerle çalışılmalı sorusunu çok sorarlar mesela bana. İstekli olan kişilerle arkadaşlar. En rahat çalıştığınız kişiler istekli olan kişiler e, oluyor genelde. Genellikle şöyle bir e, tuzağa düşebilirsiniz. Ama falanca kişinin ihtiyacı var, çok ihtiyacı var. Arkadaşlar ihtiyacı olan kişiler sizi genelde yanıltacak, yanıltacaklar. Onu söyleyeyim size. E, biz ihtiyacı olan insanlar değildir. Benim özellikle istekli olan kişiler çok ve çok verimli. O insanlarla çok verimli bir çalışma ortaya koyuyoruz biz genelde. Size de tavsiyem e, ihtiyaç. Kimin ihtiyacı yok ki? Herkesin ihtiyacı var. Benim de var. Sabancı'nın da var. Koç'un da var.
Elon Musk'ın da var. Yani herkesin ihtiyacı var. Kimin ihtiyacı yok ki paraya, pula, ne bileyim güce vesaire. Herkesin var. Ancak ihtiyacı olmak ayrı bir şey. Çalışma konusunda istekli olmak ayrı bir şey. İstekli olan insanlarla çok güzel ticaret inşa edebilirsiniz. Evet, bu sözlerden sonra, bu altyapıdan sonra şimdi gelelim e, günümüzün e, şey e, bugünkü e, eğitim konularımıza. Arkadaşlar, e,